Tansiyon çok yüksek. Ya kazanmak istiyorsunuz biliyorum, açsınız biliyorum ama yani e, sürekli zirvede bir tansiyon var Survivor'da. Hep düşürmeye çalışıyoruz, hep düşürmeye çalışıyoruz. Hakan kısaca senden bir olayı dinleyelim. Ondan sonra e, Turay Bey'e söz vereceğim. Sonra da ben yorum yapacağım.
Bizim aramızda gezen e, arkadaşının neredeyse atış alanına girecek bir Tur abiye ben Tur abi yerine geçer misin dedim. Ondan sonra bana sana ne oluyor diye diklenmeye başladı. Ben de geri çekilmedim. Ondan sonra aramızda bir münakaşa başladı. Münakaşa başlayınca da başta Gizem Memiç olmak üzere sonrasında Seda da etkilendi ve aramızda bir restleşme, sertleşme e, bir durum oldu.
Biraz odaklan kızım.
Omuzdan.
Arkadaşlar biraz çekilir misiniz? Arkadaşlar abi ben gireyim adamı kız.
Burası bizim Dur abi o taraftan
Abicim ya çekilir misin?
Oraya
Sen çekilir misin? Ya ben takımın yanında duracağım.
Hayır, öyle bir şey
Ne demek öyle bir şey yok? Allah Allah.
Ee, ben bunu hiç Survivor'da görmemiştim. Ee, böyle karşı tarafın arasına dalıp bu kadar böyle oralarda gezmek yoktu. Ki zaten şu an adil olan durumu en azından böyle e, hani bize anlatır gibi anlatarak tahtalar koydular. Biz de herhalde anlamışızdır diye düşünüyorum. Durum bu. Hani benim de gerginlikte hatam varsa yapacak bir şey yok. Ben de insanım yani.
Şimdi mavi takıma soruyorum. Bu seneki Survivor'da yarışmacıların düşürdüğü torbalar ve toplar için birer kişi orada yardımcı oluyor mu?
Oluyor abi, evet doğru.
Yani Tur abi şimdi şu alana girebiliyor mu?
Girebiliyor.
Orada sabit durabiliyor.
Sabit durabiliyor. Nereye girmesine sen itiraz ettin?
Yani Acun abi gösterebilir miyim yani?
Tabii tabii.
Biz hepimiz şuralardayken Tur abi burada Gizem atarken böyleydi. Evet hadi, evet attı. Hayır, oraya koşuyor.
Sen oradaydın bu arada Hakan. Sen tam oradaydın bak. Ya, ya, yanlışım var.
Arkadaşlar karşılıklı konuşuyoruz. Siz şimdi şu iddiada mısınız? Diyorsunuz ki bizden hiç kimse bu taraf kırmızıyken kırmızının bu tarafında böyle gezmedik.
Geçti, gezdi. Ben söylüyorum.
Evet, Sara.
Ee, Acun Bey haklılar. Biz bu tarafa geçtik. O önünde de durdum. Ben kendi açımdan söylüyorum. Ben orada durdum. Kırmızı takım bu taraftayken. Ben bunu söyleyebilirim. Diğer takım arkadaşlarım ne söyler bilmiyorum. Ama o konuda haklılar. Çünkü ben e, kırmızı takım yarışırken bu tarafa gidip arkadaşıma işte nerede Gittim.
Uyarıldığında geri gitmedin mi?
Tabii Ama doğru yani.
Tamam, uyarıldığında geri de gitti abi.
Şimdi benim amacım şu olayla ilgili olayı bir yere taşımak değil Hakan. Ben olayı şimdi sakinliğe doğru süreceğim. Ama şöyle süreceğim. Sizlerden beklediğimiz böyle oyun oynanırken böyle bir ihlal olursa o oyunu bitirirsin.
Bir sayıdır bu. Oyun bırak oynansın. Çok geçti. Sonra buranın hakemi var. Belki itirazda bulunabilirsin. Ancak tansiyonu düşürmemiz lazım. Kendi yaptığınız şeyi başkası yaptı diye ortamı germeye gerek var mı? Yok.
Tabii ki.
Germeyelim. Onu diyorum. Turabi tarafına da şöyle geleceğim yalnız. Turabi, hayat şöyle değil yani. Hepimiz yani her zaman haklı ya da haksız olabiliriz ya. Haklı olduğun zaman da senden de beklentimiz hani bir tanesinde de tamam kardeşim de ya. Sen de haksız davranabilirsin. Yarın öbür gün belki sen haksız olacaksın. Buralarda biraz daha e, tansiyon düşürmek lazım diye düşünüyorum. Hep kafamızda şu olsun arkadaşlar. Tansiyonu düşürelim. Tansiyonu düşürelim. Tansiyon bir şey kazandırmaz bize.